Merhaba yurdumun güzel insanları. Size bir şey göstermek istiyorum. Biz sabah çok erken kalkıp dünkü misafir kalabalığımızı topladıktan sonra dedik ki neden bugün kitaplık yapmıyoruz? Ve kitaplık yapmaya karar verdik. Kocamı görebiliyor musunuz? Burada cebelleşiyor. Kitaplık yapıyoruz. O kadar erken kalktık ve işe o kadar erken koyulduk ki çekmeye fırsat olmadı. <laughs> Ama son dakika aklıma geldi ki bir şey yapmayı unuttum. O da bu. Pazar günü verdiğimiz tüm gürültülü rahatsızlıklar dolayı özür dileriz. Dünden dolayı moralimiz çok bozuk. Maçı kaybettiğimiz için sabah erken başlayıp daha da moral bozmaya, eğer aramızda gizli Hollandalılar varsa huzursuz etmeye e, karar verdik. Ay, bir tık yorgunum, bir tık halsizim. Ağır bir baş ağrım var, bel ağrım var. Ama yine de vlog çekmekten vazgeçmiyorum. İşte sizi bu kadar çok seviyorum be. Bu kadar çok seviyorum. Bir de tabii kitaplık yapmam lazım. Kocam bir tek pazar günü var. Kocam benim müsait olduğu günlerde evde iş yapılabiliyor. Okey, ben hızlıca işe döneyim. Sadece size bir ara not ve bir günaydın demek için açmıştım. Devam ediyoruz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz kocamla ani bir deniz görmeye gidiyoruz.
Ani, hızlı.
Caddebostan sahile.
Denizim geldi.
Evde bugün anamız ağladığı için bir kitaplık yaptık. Yani o kadar bizi sinir ederek sonuca ulaştı ki çekmedim bitmiş haline.
Yordu.
Sinir krizi geçirdi iki kere artık. Kırmak istedi yapmak, yaptığı şeyi.
Yani gerçekten bir noktada artık kırsam mı diye düşünmedim değil.
Hadi biz Caddebostan'a gidiyoruz, gelen gelsin. Merhaba, boş musunuz?
Boşum.
Boş musun?
Boşum.
Görüyorsunuz değil mi? Ben bir yabancı bir kız olsam böyle yapacak demek ki. Bok boşsun bak. Bak.
Eyvah, yakalandık.
Sen ben yokken yüzüğünü de çıkarıyorsundur.
Ara sıra.
Çıkarıyor musun lan gerçekten?
Yeah.
Çıkarıyorsan yalan söyle.
Çıkarmam.
Şimdi çok acıktığımız için metrodan çıkar çıkmaz bir balık ekmek yiyelim dedik. Çünkü ben balık ekmek aşeriyorum bu ara. O yüzden çok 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 açım ve balık ekmek istiyorum acil. Hepsini yemek istiyorum. Yeşillikli, soğanlı balık ekmek, çıtır çıtır ekmek arasında yağlı balık istiyorum. Acil. Aç mısın kocam?
Çok.
Ben şu an enerjim yok. Çünkü tansiyonum düşmüş durumda yerlerde.
Peki benim Temmuz'da sahilde herkesin askılı dolandığı bir ortamda benim böyle oturmam şaka mı? Üşüyorum arkadaşlar, ne yapayım? Bazı insanlar çok hassas. Mesela ben çok hassasımdır. <laughs> Rüzgara karşı aşırı hassasımdır. Ee, balığımızı yedik. Çok lezzetli bir balıktı. Şimdi e, adalara karşı keyif yapmak için oturduk. Yani ben oturdum. Kocam da, aa da kocam. Kocam da yeni oturdu.
Karım, kahve var karım.
Ne oldu kocam?
Her yerde kahve var, dondurma var, çok güzel şeyler var.
<laughs> Kahve var. Bizim yanımızda nevale yok mu? Var. Bizim yanımızda nevale.
Var.
Görmemiş gibi. Keyfin yerinde mi kocam? İyi gibisin.
Şükür ya. Çok iyi, çok iyi valla.
Manzaram, benim manzaram sensin kocam. Mikrofonuma vurdun. Apo kanka kusura bakma ama böyle şeyler yapıyor.
Hı.
Bugün Mert Gökalp'le beraberiz. Nasılsınız Mert Bey?
İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Evliymişsiniz.
Evet, çok şükür.
Ne kadar oldu evliliğiniz?
İki ay oluyor.
Oluyor mu? Oldu mu? Olacak mı?
Olacak.
Ne zaman olacak?
Bu ayın on ikisinden.
Ayın kaçındayız?
Altı, beşi, altı.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bir beş altı güne bir şeyler olacak.
Aynen.
Ee, birlikteliğimizin üçüncü yılını eşim başka bir yerde kutladı. Ben pazarda kutladım. <laughs> Öyle denk geldi. İkinci ayda bunu telafi edecek misin evliliğimizin ikinci ayında?
Ee, galiba Cuma günü ayın on ikisi olacak. Ee, tabii efendim.
Tabii. <laughs> Peki sen hiç üşümüyorken benim her bir yel estiği anda titremem şaka mı?
Yani hava öldürmez ama işte güldürmez de.
Peki evliliğinizden keyif alıyor musunuz? İki aydır hayat nasıl?
Akıyor ya maşallah var.
Ya maşallah, çok şükür.
Yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz. Güzel yani.
Peki balık yerken sizi kola içmeye küstüren trajikomik hikayeyi anlatmak ister misin?
İstemiyorum.
Niye?
Hakkında konuşmak istemiyorum. Benim asla istemediğim bir balık ekmek restoranına zorla götürüldüm. Ben bir mekanı istemiyorsam zaten o mekanda kesinlikle başıma saçma sapan bir şey gelir. Oturduk. Gayet güzel, hoş bir şekilde bir hanımefendi, garson bizlerden siparişlerimizi aldı. Çok yoğun da değildi aslında ama nedendir bilmiyorum. Mekan sanırım yetişemedi işlere. İşte bir masadan iced tea istiyorlar, bir masadan balık istiyorlar, bir masa uskumru demiş, bir masa mezgit demiş, siparişler havada uçuşuyor gibi görünüyor. Ama asla yok yani. Üç masa var zaten. Üç masa oturuyoruz zaten yani abartılıyor. Hanımefendiden bir kola istedim. Bizlere yemek için sip- sipariş ettiğimiz şeyleri getirdi. Dedi ki ve dedi ki sodanızı da getiriyorum.
Kolayı tekrar hatırlattık bu.
Bize dedi ki soda değil kola. Teşekkürler. Aradan bir on beş dakika falan geçti. Biz o sırada yemeklerimizi bitirdik. Tam o esnada arka masaya içeceklerini verip Bize dönüp limonunuzu getiriyorum dedi.
Ve limon da gelmedi bu arada.
Cevap vermedik ve limon da gelmedi. Limona ne noktada limona ulaştı, nasıl bir kafayla ulaştı limona hiçbir fikrim yok zaten. Yani muhtemelen çok yorgundu.
Yani yorgunluğuna verdik.
Ee, aynen yorgunluğuna verdim. Ya da yeni çalışıyordu, çok heyecanlıydı, bilmiyorum.
Ama kolayı da ödemedik yani en nihayet.
Ee, yani benim, benim için değişik bir aksiyon oldu. Çok canım çekmişti, içmedim. Olsun, ne yapalım.
Apo kanka kusura bakma, böyle görünüyor. Böyle kolumuz titremeden en sakin böyle çekebiliyoruz. Evet, biz bugün bazı maceralara atıldık. Kitaplık yaptık. Kitaplığın bitmiş halini gösteremeyecek kadar sinirlendik kitapla. Aniden evden kaçtık. Ani bu bugünkü sahil planının içinde evde bizi bunaltan bir kitaplık var.
Evet.
<laughs> Şimdi biz eve taşı evlendiğimizden beri yani evde kitaplarımız, işte oyunlarımız ve ıvır zıvır bir sürü döküntümüz var. Kitaplık gibi bir şeyin içine girmesi gereken. Ve biz dedik ki buraya birer kitaplık alalım. Kitaplığı aldık. Aynı sehpamız ve konsolumuz gibi. Sonra onlar gibi onu da kendimiz takacaktık ve bir tek pazarımız vardı bunun için. Ve bugün büyük bir şevkle bu işe başladık. Kitaplarımız sonunda toplanacak, Mert'in odasındaki döküntü azalacak, oda daha ferah bir alanda çalışacak vesaire diye. Sonra biz bismillah ettik, başladık, burnumuzdan geldi. Ve yani o kadar da bu arada iki kere dolabı yumruklamaya çalıştım.
Yok ya, o kadar da değil. Ama şöyle, kendimi bir açıklayayım.
Lütfen lütfen açıkla. <laughs>
İzninizle. Şimdi dolabı yapmak zor değildi bir noktaya kadar. Bir noktaya kadar hiç zor değildi. Şöyle bir şey oldu sadece. Şimdi dolabı ayrı, kapaklarını ayrı aldık. Kapaklar ayrı ayrı olduğu için tabii orada biraz dolaba monte etmekte zorluk yaşadık. İki kapak birlikte kapanmadı gibi konular oldu falan. Son noktada ufak çaplı sinir krizleri yaşadık. Aramızda bağırışmalar, dolabı fırlatıp atmalar.
Dolaba küfür etmeler.
Dolabın, dolaba çıldırıp yumruk tekme çaktırmadan vuruyorum falan dolabı böyle. Yok ya, o kadar da değil.
Ve yani taktık, söktük taktık.
Sinir krizi gel. <laughs> Aynen. Mutlu son oldu da yani, oldu yani.
Sonra yerleştirdik eşyaları ve bence o kadar eşya, yerde yığıntı olarak görünen kadar eşyamız, kitabımız yokmuş mesela. Ama
Yok ya, üç rafı full doldurduk neredeyse.
ama şöyle, bizim normalde çok daha fazla kitap, benim ayrı çok kitabım vardı, Mert'in çok, benim bir kitaplığım vardı arkadaşlar. Ama evlenince bu eve getirmedim. Hepsini kardeşime bıraktım.
Tabii ki.
Çünkü Mert dedi ki yani sığmaz, getirme. Ben de her şeyi getirmiyorum, sen de getirme.
Aynen öyle.
Gerçekten her şeyi getirmiş olsaydık belki o dolaptan iki tane full doldurmamız gerekebilirdi.
Evet.
Ve bir dolap daha alacağız. O zaman evdeki diğer döküntü değil de şu an yeri belirsiz orada burada tuttuğumuz şeyleri koymak için düzenli bir alanımız olacak. Bir de bir ayakkabılığımız olursa hayatta birkaç tane de dekor.
Saat.
Tabii bir de banyoya bir aynalı dolap falan.
Banyoya bir ayna. Bazı şeyleri ufak ufak çözert ama büyük stepleri anlat.
Ama bunlar artık bunlar artık beklemeli yani biraz çünkü evet, kredi kartım dert içinde.
Aynen. Ara vermek zorundayız. <laughs> Ağlıyor.
Maaşım da aynı şekilde dert içinde.
Mert her alışverişimizde şey diyor. Akbank beni evden alacak.
Sıkıntı var yani.
<laughs> Böyle bir rüzgar var ve sen üşümüyorsun.
Hmm.
Hala normal mi bu rüzgar senin için?
Temmuz ayındayız ya, ne kadar rahatsız edebilir ki?
Ağustos ayında da Mert'in doğum günü vlogu gelecek arkadaşlar.
Tabii efendim.
Gelecek gelecek. Aynen aynen.
Olur olur yeriz.
Ya bana sürekli böyle şeyler söylüyor.
İnanç seviyemi siz oradan ölçün.
Gelecek ama aşkım mecbur. Ne yaptım? Ben senin doğum gününe ne yapacağım?
Ne yapacağım? Beni Gaziantep'e götürüp baklava mı yedireceğim?
Of, güzel etkinlikti. Gelemezsin.
Niye?
Çalışıyorsun ondan.
Hafta sonu götür.
Neyle?
Orasını ben bilemem. Orasını ancak ve ancak sen
Yine gördüğünüz yarım yamalak bir düşünce. Sonu belli değil. Yani attı ortaya. Hep böyle yapıyor. Hep böyle. Bununla böyleyiz.
Bunlar böyle böyle.
Böyle.
Çok dikkatim dağınık ya. Hiç kameraya bakamıyorum. Hep etrafa bakıyorum. Çok insan var. Karşımızda adalar var, ışıklar var falan. Hep insanlara bakıyorum ben.
Değişik. Popülasyon biraz değişik.
Ben de bisiklet istiyorum ya.
Mert de böyledir ya. Çocuk gibi her gördüğünü istiyor.
İstiyorum.
Bisiklet alacağız, binmeyecek bir daha hiç.
Bisiklet istiyorum.
Aşkım sen yirmi altı yaşındasın. Sana artık bisiklete falan yok sana bisiklet.
Ne alaka ya? Babam yaşında insanlar biniyor.
Ama onlar sahile yakın oturuyor ve düzenli olarak gelip gidiyorlar. Sen Alemdağ'dan caddeye...
Çocuk da biniyor.
<laughs> Onlar çocuk. Alemdağ'dan caddeye her gün binersen okey. Şurada satranç mı oynayalım?
Hı? Evet. Öyle bir şey.
Ulan be. Kültür seviyesine bak be. İçip satranç oynuyorlarsa çok daha iyi.
Daha iyi. <laughs> Next level zaten o. Artık.
Oldu o zaman. Biz e, bugünü burada kapatacağız gibi. Kitaplığı da yarın bir ara inşallah gösteririm. Vlogun da kaçıncı vlog olduğunu bilmiyorum bu arada arkadaşlar.
Yani.
<laughs> Belki de haftanın son günündeyiz. Haberim yok. Ama e, inşallah bu seri tutar da hep böyle sizinle bir haftamı yaşarım. Benim genelde bir haftam bir haftamı tutmaz. <laughs> Ama bakalım inşallah iyi giderse böyle çok renkli, çok farklı içeriklerle devam edeceğiz. Değil mi kocam?
Evet karım.
Kocamı içeriklerde görmek istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın.
İnşallah.
Kocama yorumlarda sulananı keserim.
Tabii karım.